Recycling waste.
Geriye dönüştürmeli.
Geriye dönüş.
Recyclable değil de recycling waste.
Geri dönüşüm.
Yok. Atıkları dönüştürmek. Gerund'dan isim yapmış. Atıkları dönüştürmek. Geri dönüştürmek. To, to waste diye fiil var. O da israf etmek değil mi? Evet. The amount of garbage produced each day is growing at an alarming rate.
Her gün üretilen çöp miktarı
Çok güzel. Bir isimden sonra verb üç gelirse arada which is, which are düşmüş demekti. Dolayısıyla her gün üretilen çöp miktarı alarm verici bir oran veyahut da hızla artıyor.
Alan
Many big cities all over the world, dünya üzerindeki, dünya çapındaki birçok büyük şehir face a crisis, bir krizle karşı karşıya because they are running out of space to dump wastes.
Çöplerini
Atıklarını, evet, atmak için, atacakları daha doğrusu,
boş alanları tüketiyorlar.
run out of tükenmek demek, tüketmekten ziyade. We are running out of dersiniz, they are running out of dersiniz. Mesela heh, şöyle we ran out of petrol dediğiniz zaman yok. Dikkat. We ran out of petrol veyahut da we ran out of sugar dediğiniz zaman benzinimiz bitti, şekerimiz bitti. Ran. Burada ise they are running out of space.
çöp biriktirme çöp biriktirme
Uzay demek değil burada. Alanları bitiyor. Ne alanı? Space to dump wastes. Atıkları atacak alanlar.
Çöplükler.
Çöplük alanları bitiyor. Büyük şehirlerin. One of the solutions to this problem is recycling. Bu probleme çözümlerinden bir tanesi, bakın, solutions to this problem.
Geri dönüşüm.
Solution of da diyebilirdi. Ama to da oluyor bakın işte. Solution to this problem. Ama yine Türkçe'de bu problemin çözümlerinden bir tanesi is recycling. Evet, geri dönüştürmedir. Yani reusing materials.
Materyalini yeniden kullanılır.
Evet, tekrar materyallerin tekrar kullanımıdır. Recycling'in ne olduğunu söyledi bize. Years ago, yıllar önce milk bottles, beer bottles and soft drink bottles were reused repeatedly.
Tekrar tekrar kullanılır.
Ha. Evet, süt, bira, bilmem, soft drink, yumuşak içecek ne demek?
Meyve suları falan.
Kola kola.
Suları falan.
Hard drink,
Alkol, alkol
Alkol
alkollü içki. Soft drink, alkolsüz her türlü içki. Şişeleri tekrar tekrar kullanılıyordu. Repeatedly, tekrar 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 kullanılıyordu. Evet. And many drink companies offered deposits for their bottles to encourage the public to return them. Birçok içki içecek firması, şirketi offered deposits.
depozit.
Öneriyor.
Deposit offer.
Teklif ediyor.
Sunuyordu, teklif ediyordu, etmekteydi. Hatırlarsanız şunu da sık sık söyledik artık, hani sundu değil, değil mi bu? Sunuyordu, sunmaktaydı. Ne yapmak için? For their bottles, ha, e, şişeleri için depozitler öneriyorlardı. To encourage the public to return them.
Geri dönüyor.
Public,
Geri halkın
Halk
halkın, toplumun, insanların onları geri döndürmesi, geri getirmesini teşvik etmek için depozit, depozito tabii değil mi bizim söylediğimiz, öneriyordu.
geri döndürmek.
With the increasing use of inexpensive tin cans and plastic containers, however, çok güzel. Ancak fakat
teneke ve plastik
tin, thin değil de tin.
Zayıf.
No, o thin olurdu. Bu tin
Şey ya, metal, konserve
Metal, metal alüminyum.
ne tür metal ama?
şeyler var ya, kola işte
Levha, levha gibi.
Aslında teneke demek.
Ha, teneke doğru doğru.
Teneke teneke, levha işte.
Tin, tin, teneke, evet. Tin can olursa ama teneke kutular ve plastic containers. Ucuz teneke kutular ve plastik container veya kapların,
taşıyıcı.
Kapların kullanımının artmasıyla birlikte
çok güzel, kullanımının artmasıyla birlikte ancak glass returnables became less and less popular.
Cam geri dönebilirler.
camdan
Geri dönüşümü değil mi?
Evet, returnable depozitolu anlamına geliyor işte.
döndürülebilir mi?
Evet. Return geri döndürmek, geri döndürülebilir yani depozitolu camlar ha, gittikçe daha daha az popüler hale geldiler.
Daha az popüler oldu.
Despite the slight effort that was required to return them. Onları geri döndürmek için gerekli
Çaba.
slight effort, hafif bir gayret, hafif bir çabaya rağmen.
hafif
Yani bunların geri döndürmesi çok az bir gayret gerekiyordu. Bu azlığa rağmen gittikçe daha daha az popüler hale geldiler. When waste disposal became a problem,
Çöp.
disposal.
Birikim.
No, when you dispose of something, of'la birlikte kullanılır. You get rid of it.
Kaçınmış.
Heh, ortadan kaldırmak, dispose etmek. Waste disposal became a problem.
atıkları ortadan kaldırmak
Heh, atıkların bertaraf edilmesi, ortadan kaldırılması bir problem haline geldiğinde interest in recycling was revived. Geri dönüşümdeki ilgi, geri dönüşüme olan ilgi revived.
Artmaktadır.
Canlandı.
Canım.
Evet. Viva. Las Vegas var ya, Viva. To revive, yeniden canlandırmak demek. Hayata döndürmek demek.
Bir var canlandı.
Yok, Viva yani çok yaşa anlamında. Bütün Avrupa dillerinde aşağı yukarı vardır o. Companies began to promote their returnable bottles once again. Şirketler began to promote. Promote da teşvik etmek, desteklemeye başladılar. Neyi? Their returnable bottles once again. Once again, bir kez daha bu geri döndürülebilir şişelerini promote etmeye başladılar. Onları tanıtmaya başladılar. Which had never completely disappeared from the market. Ki pazardan, piyasadan tamamen hiçbir zaman kaybolmamıştı aslında bu.
Tamamen
Olan şişeler tekrar canlandırmaya başladılar. In addition, a new recycling industry sprang up. Geri dönüşüm endüstrisi sprang up.
Ortaya çıktı.
Ortaya çıktı, evet.
Spring.
Spring normalde fırlamak, zıplamak demektir. Bir de ne demekti? Başka anlamı? Bahar anlamı vardı. Ha, kaynak anlamı vardı. Spring up da birden böyle ortaya çıkıvermek. And the term recycling took on a new meaning. Çok güzel. Geri dönüştürme terimi
Terimi.
Yeni bir mana
ha, yeni bir anlam kazandı. Çok güzel. It meant not only reusing a finished product such as a bottle,
Şişe gibi.
not only but also. Evet, sadece şu anlama gelmiyordu. Hangi anlama? Reusing a finished product such as a bottle.
Şişe gibi bitmiş bir ürünü yeniden kullanma
Şişe gibi ha, bitmiş bir ürünün tekrar kullanımı anlamına değil sadece, but also aynı zamanda breaking down glass bottles and paper products from the old. Şişe camlardan ve
parçalarında.
eski şişe camları ve paper products. Kağıt ürünleri breakdown,
Kırmızı parçalar.
parçalanması anlamına geliyordu. Recycle sadece hani eski camları getirip sütle doldurma değil, fakat onların kırılıp eritilip yeniden kullanımı anlamına da geliyor. Recycling centers
Geri dönüşüm merkezleri.
where people can bring their empty bottles and old papers. İnsanların boş şişeleri ve eski kağıtlarını getirebileceği yerler olan geri dönüşüm merkezleri have been set up,
Boş şişe.
Kuruldu.
kuruldu in both small and large towns in many industrial countries.
Çoğu
Pek çok endüstrileşmiş ülkedeki
küçük ve büyük.
küçük büyük kasabalarda bu merkezler kuruldu.
Daha dokuz dakika var.
Evet, bir saniye.
Beşer dakikada hallediyoruz.
Pardon.
Aynen.